Müzeler Haftası etkinliği kapsamındaki artık son turumuz, son ayağı. Bugün de Zirve Dağcılık'la beraber bir organizasyon gerçekleştirdik. Müzeler Haftası etkinliği olarak Naip Kalesi ve Şelalesi'ne yürüyüşümüzü gerçekleştirerek Müzeler Haftası etkinliklerimizi sonlandıracağız.
Müzeler Haftası dolayısıyla bize talepte bulundular. Biz de tabii onlara destek vermek zorunluluğu ihtiyacı duyduk. Bu vesile itibariyle onlara rehberlik hizmeti veriyorduk ve araçta da az sayıda yer kalmış olduğu için de kendi sporcularımız da katıldı. sekiz kilometrelik bir doğa yürüyüşü yapacağız. Buradan çıktıktan sonra varacağımız ilk yer Naip Kalesi, daha sonra Naip Şelalesi ve U dönüşü yapıp buradan biraz da alt tarafta tekrar ana yola çıkacağız.
Yani Doğu Roma İmparatorluğu'na dönemine rastlıyor yapımı. Duyduysanız orası. Ama bu, bu civarda.